Merhaba arkadaşlar, birlikte video çekiyoruz. Ben mantı yapacağım. Böyle hamur.
Ben de mantı yapacağım da bir şu şirineyi bitiremedim.
Oyun hamuru. Şirineyi yapacağım.
Benim şirine bok gibi oldu.
Mantı yapacağız.
Şirineden mantı yapalım.
Böyle.
Aa, Şirine'nin kolu koptu. Şirine'nin kolu koptu.
Yine bok gibi oldu.
Bence de başını kopardım.
Arkadaşlara yakından göstersen arkadaşlara.
Şirine'yi mi?
Hı? Nasıl bir şey?
Bunun Şirine'den en çok şeye benzedi. Kral Şakir'in annesine benzedi. Canan'ın annesine. Bakın. Yok yok, Canan'a benzedi. Aa, ayağı da koptu, kolu da koptu. Bakın şöyle. Ayağı koptu, kolu koptu. Bok gibi oldu. Parçalayacağım. Ne yapıyorsun? Mantı mı yapıyorsun?
Mantı.
Saçını yoldum Şirine'nin.
Yoğuruyoruz şu an.
Saçından tuttum, duvara yapıştırdım. Kavga mı ettiniz? He.
He, çok ettik.
He, yoldum, yoldum, yoldum. Efe şu an şokta.
Şokta değilim. Boka girdim.
<laughs> Boka girmiş Efe. Mantını maviden mi yapıyorsun? Ben söyle.
Beyaz mı var? Beyaz kalsın, beyazdan yapacağım anasını satayım. Amirim! Amirim! <laughs> Oha oha.
Hı.
Abiler bu.
Mantı yapıyoruz, mantı abiler.
Mantı 2 lira.
2 lira mantı.
Niye karıştırdınız hamurumu? Ay karıştırmıyoruz.
Karıştırmadık ki, bunlar böyleydi. Aa, yaptım. Şaka şaka. Evet. Kamera esnasında öyle yaparım mı? Yapar mıyım? Hı? Aa, açıldı. Çocuğum bunları biz mi yaptık?
Biz sayılıyoruz.
Mantı yapıyoruz.
Miray dedi ki halam babası söyle, ben onun babasından bir sürü para alacağım, sana hamur alacağım dedi. Söyle dedi.
Ne olur.
Yani halam dedi bana.
Arkadaşlar mantı için bu kadar.
Çünkü sonra karıştırdım.
Bir şey kopartıyorum.
Onun için.
Birleştiriyoruz, yuvarlıyorum. Böyle dolapta ve yaptıktan sonra dolapta bekliyoruz. Şöyle açıyorum şimdi ben şunu hamurumuzu.
Aa, açılmıyor.
Elimi şey bunları şey et kopartıyoruz. Yuvarlıyoruz şöyle. Şimdi şöyle bastırıyorum. Bir mantı yaptım. Benim mantım oldu. Mantımızı arkadaşlar dolaba koyuyoruz. Yaptığımız mantıları da işte böyle dolaba koyup bekletiyorsunuz. 2-3 saat. İstediğiniz kadar bekletin ama dolapta duruyor. İsterseniz böyle beklesin, kurusun, sert yapsın. Böyle biraz çok sert olmasın.
Aa!
Yine hamurumuzu açıyoruz.
Arkadaşlar Hira uçtu.
Ve ağlatma, ağlam gelecek.
Bana bak. Gel. Gel seni hoppa yaptırayım gel. Gel.
Bir de böyle et alıyorum.
Bas.
Koyuyorum. Bastırıyoruz biraz. Eti şöyle bir şey. Bak hafiften açıyorum. Çok hızlı açınca nasıl olmaz etimiz.
Sizi öğretmene şikayet edeceğim. Görürsünüz siz.
Ya ben de aldım Azra.
Öğretmen bize hiçbir şey yapamaz.
Sen de söyleyeceğim, şikayet edeceğim.
Ben de teneffüs sırasında seni almayı beklemeyeceğim.
O zaman sadece Miray'ı söyleyeceğim. Çünkü Miray'da suç var. Baksana sarı şeye hemen.
Acaba benimkine bak. Onu da
O
Miray'ınki de var.
Mira yaptı.
sarılıklar ne? Ha? Bu sarılıklar ne burada? Ha?
Onları ben yapmadım.
Evet, onu arkadaşım yaptı.
Bunları da arkadaşın yaptı.
Hayır.
Ben onların çoğunu aldım, çoğunu sen yaptın. En çoğu maviye bulaşmıştı.
Sus.
Sen sus.
Bok söylersin. Ya! Ye ye bana ver. İt köpek. Arkadaşlar beni deli ediyor bunlar.
3 tane mantı.
Öyle yapılmaz ki mantı.
Sana ne?
Sus mal.
Sana ne?
Sus. Ay ayağım sıkıştı. He, sıkıştı. Aa, kamera düştü.
Senin yüzünden vurmaktan oluyorum biraz. Ya vurma ki kamera düşmesin. De ver onu bakayım. Ya Miray! Ya Miray! Arkadaşlar Miray çekmiyor. Ben de çektim. Miray delirdi. Acil hastaneye gitmesi lazım. 3 tane yaptım mantı.
Senin hastaneye gitmen lazım bence. Donup kalıyorsun. Annen seni psikoloğa götürecek.
Ha, yalan yapıyor annem bana.
Bak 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 böyle. Bak böyle. Ay bak.
Ya çıkın mısın?
Yırt Hira yırt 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 ablam.
Daha hayır. Anne pat yapar. Öyle yapıyorum. Ekmeği şundan bir tane kapatıyorum.
Bekle ablam.
Gerçek et de koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Mantı nasıl olur? Gerçek. Mantımızı nasıl alıyoruz? Gerçek alıyoruz. Onların içinde de gerçek et var. Siz sakın böyle hamurunu yap yiyin gerçek.
Yaz. Bak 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 böyle.
Kötü hamur.
Hira.
Hamur yemez.
Bak. Bak Efe. Bak biz Hira yazdık buraya. Hira Nur yazdık.
Şimdi böyle oluyor. Mantı yapanlar daha güzel yapıyor.
Ben daha güzel yapacağım senden mantıyı. Hira getir elini. Bekle götüne yapıştıralım.
Ya!
Hira yazdık ona zaten. Bak. Bak. <laughs> Götüne yapıştırdı. Götüne yapıştırdım ben. İn çabuk buradan.
Miray beni sinir ediyor. Arkadaşlar video sesli oluyor. Sesini duyanlar varsa yorumları aşağı kattan bana yazabilir.
Bunun tarafını kim bitirdi?
Videoyu kapatıyorum.
Belki
Bye bye.
halam dedi ki belki Babası arar
Tamam
Sen papan.
dedi.
tamam tamam, tak sen tak sen tak.
Şarjı taksın dedi. Ben de
Madem